Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Gününüz güzel geçsin, çiçekli günleriniz çok olsun, bol çiçekli günler dileyerek bugünkü videomuzun konusunu söylemek istiyorum. Şöyle geniş ekranda da yeşillikleri göstermek istedim. Bu ara benim yeşil alanım. Parlak Mustafa çiçeği hakkında genel bilgi vereceğim arkadaşlar. Çoğaltılması, bakımı, budaması, toprağı vesaire. Onun dışında da videonun sonuna doğru bir kür uygulayacağım. Şu an çiçeğimi hiç ellemek istemiyorum. Çiçekliğin üzerinde, yerini de çok sevdi. Dokunup yapraklarına zarar vermek istemiyorum. O yüzden bu şekilde çekeceğim. İlk etapta şöyle çiçeğimi göstermek istiyorum. Bu arada sizler kanalımızı yeni keşfettiyseniz eğer kanalımıza hoş geldiniz. Bizlere destek olmak adına ücretsiz abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Premier gösterimlerimize de katılırsanız sohbet eşliğinde çok çok sevinirim. Evet, önce çiçeğimi göstermek istiyorum. Çiçeğimiz aşağı yukarı 1-1,5 yıldır bende. Teyzemin bana vermiş olduğu bir çiçek. Bu sürede de 3 kez budandı. Ben de anneme, teyzeme verdim. Şu an son hali bu şekilde. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Yerini de çok sevdikten sonra bakımı çok zor olmayan çiçekler arasında Parlak Mustafa çiçeği, bir diğer adı ile İsveç sarmaşığı. Parlak yüzeyli, koyu yeşil, yapraklarının kenarı böyle tırtıklı yapraklara sahiptir. Sarkaç özelliğe sahiptir aynı zamanda, bakın şöyle göstermek istiyorum. Eğer çiçekliğiniz varsa en üst rafa konumlandırabilirsiniz. Ya da askılı saksılar da tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada çiçeğimiz çiçek açar mı? Parlak Mustafa çiçeğinin çiçeği olabilir. Eğer yerini çok iyi severse ara ara çiçek açabilir. Çiçekleri de minik minik açık mor tonlarında. Şu an bizim çiçeğimizde henüz çiçek yok ama açtığı dönemi de tekrar sizlerle paylaşmak isterim tabii ki. Çiçeğimiz genellikle çiçek açmasından ziyade yapraklarının güzelliğinden dolayı ve bakımı kolay olduğu için iç mekan süs bitkisi olarak tercih edilir arkadaşlar. Genellikle çiçekçilerde falan satışını göremezsiniz. Daha çok böyle komşular, işte akrabalar birbirine verdikçe çoğalan bir bitkidir. O şekilde Alabilirsiniz sizler de eğer tanıdığınız komşular falan varsa. Çünkü çiçekçilerde bu tarz çiçekleri bulmak zor diyebilirim. Çiçeğimiz güneşi sever mi? Evet sever. Aydınlık ortamı seviyor. Ama direkt güneş ışığına maruz bırakılmamalı arkadaşlar. O zaman yaprakları bu şekilde yemyeşil olmuyor ama sarı şekilde oluyor. Eğer sarı ise yapraklarınız çiçeğinizin konumu uygun değildir. Doğrudan güneş ışığını sevmiyor. Soğuk ortamı da sevmeyen bir çiçek. Yani ılıman ortamı seven bir çiçek Parlak Mustafa çiçeği. Yaz döneminde çiçeğimizi dış mekanlarda da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada çiçeğimiz ile ilgili bir rivayeti de anlatmak istiyorum sizlere. Onu da paylaşalım. Çiçeğimiz kimin evinde ise o evin erkek bireyinin ismi ile anılıyor. O şekilde seviliyor. Yani evimizin erkek bireyi diyelim Ali, Parlak Ali. Diyelim Ömer, Parlak Ömer gibi. Ben bunu yıllar önce duymuştum. Yani Parlak Mustafa değil de o evin erkek bireyi kimse onun ismi ile de anılıyor. Bunu da paylaşmak istedim. Toprak seçimimiz ise suyu bünyesinde tutmayan taneli, geçirgen toprakları tercih edebilirsiniz. Yani bahçe topraklarında da gayet sağlıklı şekilde gelişebilir. Yani çiçeğimiz çok aşırı bakım isteyen, bakımı zor olan çiçekler arasında değildir. Bakımı oldukça kolaydır. Saksı değişimini yılda bir kez ihtiyaç duyulduğunda yapabilirsiniz. Tabii ki bu arada yine toprağını da kontrol edebilirsiniz. Eğer saksının içerisi tamamen kök olmuş ise yeni bir o toprağı arındırıp yeni bir toprak, yeni bir saksıya da geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Sulamayı ise toprağın nemine bakarak sulama işlemini gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben birkaç gün öncesinde sulamıştım. Şu an hala toprağımız nemli. Çok fazla çiçeğime zarar vermek istemiyorum. Sulamayı da o şekilde tercih edebilirsiniz. Suyu ise direkt çeşme suyu değil, hiçbir çiçeğimize dinlenmiş, klorundan, asitinden arınmış, dinlenmiş suları tercih ederseniz çiçeğiniz daha iyi gelişim gösterecektir. Bu arada çiçeğiniz arasında kuruyan yapraklar var ise onu da temizlerseniz tabii ki gelişimi daha iyi olacaktır. Çoğaltma işlemini herhangi bir dalı kesip suda bekletip toprağa alabilirsiniz ya da direkt toprağa da dikebilirsiniz. Bak, ben şöyle göstermek istiyorum. 2 tane dal kesip minik bir saksıya aldım arkadaşlar. Şimdilik bunda. Sonrasında saksı değişimi yapacağım. Çoğaltma işlemi de oldukça kolaydır.
Çoğaltma işlemini de istediğiniz zaman yapabilirsiniz arkadaşlar. Zaten Parlak Mustafa çiçeğini çiçekçilerde görmeniz imkansız. Ben bir sürü bir sürü çiçekçi gezdim. Çiçekçilerde satılan bir çiçek değil. Genellikle gittiğiniz komşuların birinde olmazsa birinde mutlaka <laughs> olan çiçekler arasında. Oradan hemen komşumuzdan istiyoruz bir tane dal. Rica ediyoruz. İster suda köklendirme yapıp saksıya alın. İsterseniz direkt toprakla bütünleştirip sizler de büyütebilirsiniz evlerinizde. Zaten çok arsız bir bitki. Hemen çabucak büyüyen bir bitki. Bakımı da zor değil. Birkaç tane püf noktası var. Sizler de yetiştirdikten sonra çiçek sever dostlarınız varsa onlarla paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, çiçeğimizin bakımı kolay dedik ama tabii ki bunda da dikkat etmemiz gereken birkaç püf noktası var. Normalde çiçeğimizin böyle yüzeyinin parlak ve yeşil renkli olması gerekiyor. Eğer çiçeğiniz, şuradan bir tane yaprak kopartmak istiyorum. Bunu zaten sararmış alacağım. Bakın, çiçeğinizin yaprakları böyle açık yeşil tonda ise bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Güneş ışığına fazla maruz kaldım demek istiyor. Yani o zaman ne yapacaksınız? Konumu değiştirmek gerekiyor konumunu. Konumunu değiştirirseniz yine bakın bu şekilde yapraklarının renginin daha da koyulaştığını göreceksiniz. Evet, çok fazla sulama yapmak da çiçeğin köklerinin çürümesine neden olacaktır. Çok fazla sulama da yapmıyoruz bitkimizi kaybetmemek adına. Evet, bitki formu bu şekilde olacak arkadaşlar. Koyu yeşil ve yaprakları parlak şekilde olacak. Normal sağlıklı bir bitki. Eğer çiçeğinizin yaprakları parlak değil, mat görünümde ise bu ne anlama geliyor? Çiçeğiniz diyor ki ben artık toprağımdan yeterli verimi alamıyorum. Hastalandım demek istiyor size. O zaman sizler ne yapacaksınız? Bitki besinleriyle, doğal olabilir veya sizin tercihiniz, bitki besinleri ile çiçeğimizi yeniden destekleyerek güçlendireceğiz. Ben burada bir tane kür hazırladım. Birazdan onu vereceğim. Bunun yanı sıra haşlamış olduğunuz yumurta sularını dökebilirsiniz. Yumurta kabuklarını çöpe atmayın. Ziyan olmasın. Doğal gübre, doğal bitki besini olarak ezip saksılarınızın dibine koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen şuradan kürümü almak istiyorum. Bakın şöyle hazırladım. İçerisinde ceviz kabukları var. Dinlenmiş suyumuz var. Bunu birazdan çiçeğimize ikram edeceğiz arkadaşlar. Bu sadece çiçekler için değil, insan sağlığı için de önemli. İnternetten girip araştırabilirsiniz.
Dinlenmiş suyun içerisine ben 4-5 tane ceviz attım. Cevizin içini ben yiyeceğim birazdan. Tüm ceviz attım ama ceviz kabuklarını da kullanabilirsiniz. Ceviz suyunun içerisinde neler var? Çinko, fosfor, magnezyum, potasyum, kalsiyum, çeşitli vitaminler de yer almakta. Şimdi bunu birazdan çiçeğimize ikram edelim. Çok fazla dökmeyeceğim arkadaşlar. Evet, kürümüzü de uyguladık. Çiçeğimize ikram ettik. Bundan sonra gelişimini takip edeceğiz arkadaşlar. Sizler de videomuzu baştan sona izlediyseniz, buraya kadar beni dinlediyseniz beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekliyorum. Kürlerimizi uygulayabiliriz. Bu kürleri sık sık değil, bitki ihtiyaç duydukça yapacağız. Yani her suda bu kürleri uygulamıyoruz arkadaşlar. Onu da dipnot olarak hatırlatalım. Şöyle çiçeğimi de geniş ekranda göstermek istiyorum. Çiçeğimiz de bu şekilde arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki çiçeğimizde tekrar görüşmek üzere. Gününüz güzel geçsin. Çiçekli günleriniz çok olsun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.